Limon kabuğu kremi özel formülüyle istenmeyen tüylere karşı pratik ve hızlı bir çözüm sunuyor. Kökten etkili arkadaşlar. Tüyleri geciktiriyor. Zaman içerisinde de tüylerin tamamen gitmesini sağlıyor. Koltuk altı kararmaları gibi sorunlardan, yüzdeki lekelerden, yüz tüylerinden ve vücuttaki istenmeyen tüylerden kurtulmak için hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Burada bir tane büyük boy bir limona ihtiyacımız var. Şayet sizdeki limonlar küçük boysa iki tanesiyle hazırlayabilirsiniz. Tabii ki öncelikle limonun kabuklarını gayet güzel karbonatlı sularla yıkayıp, durulayıp kurulamanız gerekiyor. Mümkün mertebe çok fazla beyazına getirmeden şöyle limon kabuklarını elde ettim. Şimdi diğer taraftan bunu doğrayıcımın içerisine aktarıyorum. Doğrayıcısı bulunmayanlar limon kabuklarını rendeleyip o şekilde hazırlayabilirler. Burada tepeleme olarak dolu dolu 4 tatlı kaşığı ölçüsünde aloe vera jeli ekliyorum ki aloe vera jeli de cilt tahrişlerine karşı çok etkili arkadaşlar. Cildimizi ipek gibi yapacak. Bu krem aynı zamanda cilt dokularını ve hücrelerini iyileştirici etkisi de bulunuyor. Bunu hazır jeliniz yoksa bitkisiyle de hazırlayabilirsiniz. Burada elinizde varsa gliserin bu tarifte çok yakışıyor arkadaşlar. Çünkü gliserin cildi nemlendiriyor. Evet, bir tatlı kaşığı da gliserin ekledim. Ve şimdi cildime iyi gelen yağlardan ben burada üzüm çekirdeği yağı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde. Sizlerde de varsa üzüm çekirdeği yağı ya da cildinize iyi gelen herhangi bir yağ ekleme yapabilirsiniz. Bu tarifi kimler uygulayacak? Hemen beğen butonuna basıp alttan da ben uygulayacağım deyip daha sonrasında da sonuçlarını yazarsanız çok memnun olurum. Şimdi rondodan geçirmiş olduğumuz limon kabuğu kremimiz misler gibi oldu. Bakın, hazırlarını asla aratmayacak özellikle. Peki bunu nasıl kullanırım? Bunu tüylerimi aldıktan sonra cildimin üzerine gece uyguluyorum sadece. Temiz cilde, kirden ve de makyajdan arınmış olan yüzünüze göz çevresi hariç, boyun, dekolte, eller, hatta komple vücuda bile uygulayabilirsiniz. Bakın, çok da güzel bir dokusu oldu. Şöyle 1-2 damla kadar alıp hemen cildinize masaj yaparak uygulayın ve gece sürün, sabah yıkayın. Kısa sürede istenmeyen tüyler, vücut kararmaları ve cilt lekelerinden kurtulurken cildi beyazlatma özelliğinden de yararlanmış olun. Kremimizi cam ve kapaklı bir kabın içerisinde 8-10 güne kadar buzdolabında muhafaza edebiliyoruz.
8-10 günden sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.